Zilhicce ayının ilk on gününün fazileti. Allah Celle Celaluhu katında günlerin en faziletlisi Zilhicce ayının ilk on günüdür. Salih amellerin hiçbir vakitte bu günler kadar makbul olmaz. Bu on günün büyüklüğündendir ki Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'inde vel fecri ve leyalin aşrin diye yeminle buyuruyor. Enes bin Malik'in radıyallahu an bildirdiği hadisi şerifte, bu günlerin her biri fazilette bin güne, Arife günü ise on bin güne eşittir. Abdülazim Münziri Kudsi rahmetullahi aleyhin kitabında, müfessirlerin şahı Abdullah bin Abbas radıyallahu anh'ın Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem bildirdiği hadisi şerifte, Zilhicce ayının ilk on gününden faziletli ve ondaki amellerden sevgili günler yoktur. O halde bu günlerde tehlili, tekbiri ve Allahu Teala'nın zikrini çok yapınız. Muhakkak ki bu on gün içinde tutulan bir oruç, bir senelik oruçla beraberdir, oruca eşittir. Onda bir amele, birden yedi yüz kata kadar amel yazılır buyurdu. Bu on gün içinde yapılacak en güzel ve faziletli zikir, Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber'dir. İkincisi, La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehül mülkü ve lehül hamdu ve huve ala külli şeyin kadir'dir. Üçüncüsü tekbir yani Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah vallahu ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd'dır. Ebu Hureyre ve Abdullah İbni Ömer'den, Allah ikisinden de razı olsun, Zilhicce'nin ilk on günü dışarı çıkar, çarşılarda dolaşırlar ve yüksek sesle tekbir söylerlerdi. Zilhicce'nin on gününe günahlardan sakınmak ve salih ameller işlemek suretiyle ikram ve hürmet edenin ömrüne Allah Celle Celaluhu bereket verir. Malını arttırır, çoluk çocuğunu korur, günahını affeder, sevabını kat kat eder, ölüm hastalığını kolay, kalbini nurlu, terazisini ağır eder. Muhammed Rebhami, Riyadün Nasihin, sayfa iki yüz yetmiş iki yüz yetmiş bir, Mevlana Takvimi.